Güvenlik Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Göztepe'deyiz. Bir ailemizin kapısını da hırsıza karşı tam güvenlikli hale getireceğiz. Bu kapıda bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Kapı dışarıdan bakıldığı zaman çok estetik, güzel bir kapı. Çok iyi duruyor, sağlam duruyor. Çok heybetli duruyor kapı. Ama aslında gerçek öyle mi acaba? Kapımız aslında hırsıza dayanıklı mı? Bu büyük bir soru işareti. Şimdi aşama aşama kapının nasıl hırsıza karşı dayanıksız bir kapı olduğunu göreceğiz. Öncesinde sadece iki noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Rozeti, alüminyum rozet. Kolayca eğilip bükülebilir, kolayca koparılabilir bir rozet. Kapının içine Tolga Ustam, seni şöyle alalım. Kapının içini göstermek istiyorum. Az sonra daha kapsamlı göstereceğim. Bomboş. İki tane sunta panel var. Arada sadece bir kolon var. İki tane sunta panel var. Bomboş bir kapı. Şimdi bu kapıyı nasıl hırsıza karşı tam güvenlikli hale getireceğiz? Hep beraber izleyelim. Bir ailemizin kapısını da hırsıza karşı tam korumalı hale getirdik. Güvenlik Merkezi gururla sunar. Kapımıza iki tane kırılmaya karşı çelik rozet, iki tane maymuncukla açılmaya karşı kilit sistemi, iki tane de levye ile kastırmaya karşı çelik kanca taktık. Ürünlerimizi yakından inceleyeceğiz ama öncesinde kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bu ürün neden çıktı ve piyasadaki muadillerinden farkı ne? Efendim, elimde görmüş olduğunuz ürün on altı yıllık çilingirlik tecrübesi, yirmi yıllık çelik kapı tamiri tecrübesi ve on altı yıllık demir çelik sektöründe faaliyet tecrübesinin birleşimi sonucunda oluştu. Gittiğimiz hırsızlık vakalarının sonrasında kapıları onarım işlemlerinde hep aynı soruyu soruyorduk kendimize. Diyorduk ki hırsızın eve girişini nasıl önleriz? Hangi teknikleri uyguluyor? O tekniklere nasıl bir çözüm üretebiliriz? Kafa kafaya verdik ve aylarca süren bir Ar-Ge çalışması, kalite, performans testleri sonucu elimdeki ürünle karşınıza çıktık. Tasarımından üretim detaylarına kadar yüzde yüz orijinal olan ve şahsım tarafımıza ait olan ürünümüz işte bu şekilde.
Ürünümüzün önce teknik detaylarını bir bahsedeyim. Diğer rozetlerden farkı ne ürünümüzün? on iki milimlik çelik bir plakadan oluşuyor. İlk güvenliği sağlayan. Arkasında beş milimlik bir çelik plakayla daha destekleniyor ve kapı yuvasını tutuyor. Arkasında da sekizlik diye tabir ettiğimiz kalın vidalar var. Peki bunlar niye şu anda bu şekilde uzun ve tek vücut? Bunun sebebi performansını daha da arttırmak. Performansını arttırmak için, dayanıklılığını arttırmak için ürünü şurada gösterelim Tolga Ustam. Vidayla değil, yapıştırıcıyla değil, kaynakla birbirine bağlıyoruz. Üç ürün birbirine kaynakla bağlanıyor. Bu kapımızın ön tarafı. İçeriden demirimiz kalın sekizlik, kırılması imkansız vidamız geçiyor. Arkaya da evin iç tarafına da yine beş milimlik kalın bir çelik plaka takıyoruz. Ve finali şapkalı çelik somunlarla kapımızı sabitliyoruz. Rozetimizi kapıya sabitliyoruz. Bu sayede hırsıza karşı hırsızın en sık kullandığı yöntem. Maalesef evlerde on vakanın yedisinde uyguladığı göbeği patlatarak girmeye karşı tam anlamıyla bir koruma sağlamış oluyoruz. Ama hırsızın tek yöntemi bu değil. Sadece göbek patlatarak oraya evinize girmiyor. Aynı zamanda göbeği patlatamayacağını gördüğü zaman uygulayacağı diğer yöntem maymuncuklu açma yöntemi. Kapıyı maymuncuk vasıtasıyla açmaya çalışıyor. Üzerindeki kilitler içerisine maymuncuk girdiği anda kendini korumaya alıyor, tuzağa alıyor ve hırsızın eve girişini engelliyor. Bir diğer yöntem daha var. O da levye takarak kilit sistemini kırarak açma yöntemi. Peki buna nasıl bir önlem aldık? Onu da inceleyelim. Evet. Kapımızın arasına levye girdiğinde kapımızı bu tarafa doğru birbirinden kastırdığı anda üç santim uzunluğundaki çelik kancamız mekanizmamızı birbirini kilitliyor. altı tane kasada, altı tane de, de altı tane kancada, altı tane de mekanizmamızda toplamda on iki tane çelik kalın başlı vidayla kapımızı sıkı bir şekilde tutuyor. Bu sayede de levye ile açılmaya karşı kapımız koruma altında olmak olmuş oluyor. Bir konuda daha uyaracağım. Şimdi videonun başlangıç noktasında, orta noktasında görmüşsünüzdür.
Maalesef birçok estetik açıdan çok güzel gözüken, çok dayanıklı gözüken kapımızın içi videoda da gördüğünüz gibi maalesef boş. Kapı iki tane, aslında hırsızla aramızda iki tane sunta parçası var. Ve aradaki direk o suntaların direncini de azaltıyor ve kırılmasına müsaade ediyor. Şimdi bekleyelim Tolga Usta'm, bir şey göstereceğim. Peki bunu nasıl önlüyoruz? Bu hırsızın az da olsa kullandığı bir yöntem daha var. Kapıya kilitten müdahale etmek yerine göbek, e, kasayı, paneli kırarak panelden kilit mekanizmasını iptal edebiliyor ya da direkt göbeği kırarak bazı kapılarda müsaitse, geçiş alanı varsa oradan da eve girebiliyor. Evet, şimdi buna nasıl bir önlem alıyoruz? Videomuzda da gördüğünüz gibi kapımıza galvanizli çelik saç takıyoruz. Bu sayede kapının arasında hırsızla aranızda çelik bir saç oluyor. Hem panelinizin dış yüzeyini daha dirençli hale getiriyor, hem de kırılma esnasında bir oyma olursa hırsızın karşısına çelik saç çıkıyor. Bu sayede e, bu sayede kapınıza en az kırk dakika, en az kırk dakika elektrik alarak, spiral çalıştırarak müdahale edilmesi gerek ihtiyacı doğuyor. Ve eviniz hırsıza karşı tam korumalı hale gelmiş oluyor. Evet efendim, tüm güvenlik ihtiyaçlarında evinizi daha güvenli hale getirmek istiyorsanız, hırsızlara karşı daha korumalı bir ev sağlamak istiyorsanız, kapınızı güçlendirmek istiyorsanız güvenlik merkezini haftanın yedi günü yirmi dört saati aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan arayabilirsiniz. Buyurun usta.
Ümit Ustam, bir soru soracağım. Ürünümüz e, zorunlu set olarak mı satılıyor yoksa işte iki kanca, sürgü, biliyorsun sürgümüz de var, ya da iki rozet ya da e, iki göbek nasıl olarak satılıyor?
Hı hı.
Bazı müşterilerimiz çok sorular soruyor bununla ilgili.
Hı hı. Efendim şöyle, biz öncelikle öneride bulunuyoruz. Bizim birinci vazifemiz ürün satmak değil. Bizim birinci vazifemiz insanları ev güvenliği konusunda doğru bilgilendirmek. Kapımızda eğer e, kancalı kilit sistemi varsa ona göre bir tavsiyede bulunuyoruz. Kapımızda eğer e, dişli bir kilit sistemi varsa ona göre bir tavsiyede bulunuyoruz. Mesela sürgüyü, sürgü bizim de yani özel tasarladığımız bir sürgü modelimiz var. Ama orada şöyle bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki Tolga Ustam, Evde en az iki kişi olduğunuzda bu sürgüyü kapatın. Tek başınızayken bu sürgüyü kapatmayın çünkü acil durumlarda da müdahaleyi çok daha fazla geciktirir. Müşterimizin tavsiye, biz müşterimize önerilerimizi sunuyoruz. Kilit tavsiyesine kadar bütün önerilerimizi sunuyoruz. En güvenli paketi sağlıyoruz. Müşterimize e, sunuyoruz. Uygun gören müşterilerimize de gelip uyguluyoruz. Ha ama bazen müşterilerimizde e, paketle ilgili önerileri oluyor. Daha ekonomik hale getirebilir misiniz ürünü diyorlar. Onunla ilgili kilit tavsiyelerinde bazen daha ekonomik tavsiyelerde de bulunuyoruz Tolga Usta. Evet efendim, evinizi hırsıza karşı güvenli hale getirmek için haftanın yedi günü yirmi dört saati bize her konuda danışabilirsiniz. Aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan bizi arayabilirsiniz. Güvenlik Merkezi sağlıklı, huzurlu, mutlu, evinizde güven dolu günler diler.